Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizle birlikte kendi yerine Work. Çünkü aşığım lan ben bu oyuna. O yüzden dur. Aşığım resmen ben bu oyuna. Sesimin net çıkması için mikrofonu biraz yaklaştırdım öyle. Of, tek de oldu. Hadi hızlı biraz oyun. Hadi hızlı hızlı yut. Hadi.
1912'de kırılmış. O zaman kırılmış bir
Evet, bu sefer biraz hızlı geçeceğiz. Öyle. Yani telif yememek için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Oyun oynuyorum. <laughs> Nasıl yapıyorum söyleyeyim mi? Çünkü
Ve Marmara Denizi'nde yegane taşıyan fay budur diyoruz. Budur diyor. Toplam
çıkalım bence çünkü olmadı. 9 bana ne? Of,
Yapmaz diyemeyiz. 6-5 gün üretme şansı kalmadı. Buradaki 250 kilometresi boşaldı. Burada stres olan
evet, burada böyle oyunlar var. Solar Smash'e uzun zamanda gitmiyoruz. Tabii sizle birlikte ilk. İlk yani ya. Bilmiyorum. Oyunu yapmayayım bence. Gezegen şut mu? Evet, burada şöyle şeker kamışı gezegeni var.
İzmir Körfezi'nde Uzunada'dan işte Karaburun'a doğru giden
Oh. Ulan ben daha manyağım. Sen bana manyak olduğunu söylüyorsun. Evet. Şuraya.
Mümkün mü? Şimdi diyorlar ki burada Pars diye bir silah var. Bunu biliyorlar, getiriyorlar işte dışarıdan fayları tutuyorlar. Yapay deprem.
Sen daha sanırım ölümün üçgenini görmedin.
Mutlak ki
Gel ustam.
Diyor Kur'an-ı Kerim'de böyle.
Ölümün üçgenini de çağırıyorum. Ne yapabilirsin ki? Çok şey yaparım, hem de çok şey. Hadi başlayın arkadaşlar. Eva. Ohoho. Ölümün üçgenini görmemişsin harbi. Şu dikinden bir vursak. Şöyle harbi dikinden bir vururum.
Hoca dedi ya, yani o olana inanmak istiyoruz. O yüzden de Şener Hoca'nın söylediklerini hepimiz önemsedik ve hemen
Yeter oğlum, kaç. Tam bu yönüne vurun arkadaşlar siz.
Mümkün olduğunca kendi kapasitemiz
Ölümü gene miymiş neymiş anlamadım gitti.
mantıklı.
Ölümün
Ego kompleks yapmadan doğru
üçgeni.
Yani Bir hırsızlık var orada. Ağır bir hırsızlık. Ne çalınıyor vatandaşın elinden? Suyu çalınıyor. O hemen arkadaşı. Ne uğruna çalınıyor? Oraya yüksek binalar yapacak, Katarlara satacak, göl manzarası diye pazarlayacak. Türkiye Cumhuriyeti yurttaşları susuz kalacak. Katarlılar gelecek, göl manzarası evde oturacak. Ya Kanal ya İstanbul bu işte. İstanbul'u yok eden, İstanbul'un
Hangisini seçsem ona bakıyorum vallahi. Hiç bu bölümü iki kere tıklayarak geçeceğim.
Bence
Yerel seçimlerden önce Murat Kurum mesela Kanal İstanbul yapmadı.
Avalon. O uzun zamandır gözükmedik.
İstanbul'u isterse öyle.
Türk adamın iki bacağına bakıyor her şeyde.
Tamam.
Yani oturmaları, kalkmaları hiçbir şey değişmiyor. Bakın baştan beri
Tamam, şöyle güzel bir <laughs> olarak yapsak hiçbir şey olmaz diye düşünüyorum.
Hazine Maliye Bakanı olarak tarihe geçti.
Türkiye hala cazip bir ülke diyor.
Ortala. Ortala yastığı.
Kendisi için cazip gözüküyor olabilir.
Şimdi dur.
Yabancı yatırım
İlk önce bir su.
ama
Hiç bu kızın bir şey yok muydu ya? Ben var sanıyordum.
fiyatlara özellikle faiz oranları. Yani ne için olacak burada? Yüzde 30'u çok ağır bir hırsızlık, verginin
Bir defa Sayın Cumhurbaşkanı Dünya Cumhuriyeti Anadolu toprakları. Elinize alıyorsunuz. Ya bunlar da yani bir daha bu çocuklar lazım. Ben yine hala
Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında yeşil dönüşümün getirdiği büyük sanayi dönüşümü başlayacağız işte. Yani hepimiz elbette toplumsal bilinçle çevrenin sürdürülebilirliğini korumak için ihtiyaç duyacağımız bir şey yapacağız. Ama bu iktidarın yapmadığı çok önemli bir şey var. Bunu da İmamoğlu hep söylüyor. İstanbul'da. Niye? Çünkü birçok öğrencinin üniversiteye başlamış birçok sanayici de çalışacak eleman bulamıyor. Dolayısıyla İstanbul'u ilk tercih edecek ve İstanbul Türkiye'de yeşil dönüşüm hizmet etme katılımı böceklerle buluşması sağlamış.
Nasıl gözüktü? Nasıl gözüktü sizce?
Bir meseleyle karşı
Bir de benim görüntüm neymiş ya? Çok garipti.
O kadar çok konu var ki şimdi
Ben mesela ülkenin benimle dalga geçiyor.
Onların ama vesaire yaptıkları için kızıyorum. Yani ben bir gazeteci
Ejderha çağırayım.
bir market teşkilatı
Tam şöyle şöyle şöyle. Bir ölümün üçgenleri. Hadi hadi yine alın.
gazeteci olarak ondan daha fazla konuşmak da
O. O.
onları tahmin edemiyorum. Yani onun belirli bir onların şeydir, vergisi
Çok çok Tabii.
Yeni gelen suratı burada olmuş.
Yok. Daha çok olanlar az.
Artık.
Evet.
Onu fark ettim.
Halkçılık anlayışı yani Cumhuriyet Halk Partisi
Tamam, hadi bu sefer iyileştireyim artık.
Tam da söylediğiniz gibi ne kadar toplarsan o kadar vergi ödersin.
Hadi al bunu.
Kamu hizmetini ortaklaşmak adına bu bir toplum bilincidir. Bu bir toplum bilincidir. Zaten yıktıkları şey bu. Yani bir avuç insanın zenginleşmesini odağa aldığınız zaman kimden vergi topluyor diye bakınca iktidar diyor ki ya tüketmek zorunda olan milyonlar var, gelirleri ne olursa olsun ben onların tüketimi üzerinden toplayayım diyor. Biz buna dolaylı vergi diyoruz.
Tam insanları geri getireceğim bu gezegenin.
Yani kazandığınız harcadığınız üzerinden toplanıyor. OECD ülkelerinde baktığınızda üçte biri dolaylı toplanıyor, üçte ikisi verginin doğrudan kazanılan gelirden toplanıyor.
Hı.
Türkiye'de ise tam tersi, üçte ikisi tüketim yapmak zorunda olan milyonlardan toplanıyor, gelirinden bağımsız. Üçte biri gelirden toplanıyor. O üçte birlik gelir vergisini ödenmeyen kısmını da memuru, asgari ücretlisi ya ücretli çalışanı ödüyor. Dolayısıyla büyük bir adaletsizlik var.
Mehmet Şimşek zaten oradaki Tavrını da zaten açıklamıştı patronlarla buluşmasında. Biz patronlar ne isteriz? Daha fazla para kazanmasını isteriz dememiş miydi? Dedi ama mesela patron da 521 milyon lira.
Sen patron oluncaya kadar çok vergi vermeye devam etmek.
Hayır, 521 milyon liralık yapılandırma yapıyor mesela patron bu firmada.
Tamam. Evet, uzay roketi gönderiyoruz.
Firmanın Türkiye'de belki üretim vergilerinin verginin 1 milyon lira.
He, işte.
Yani erteliyor, bir kısmını siliyor, bir kısmını yapılandırıyor vesaire.
Ya bence burada bence vurgulamamız gereken, altını sürekli çizmemiz gereken şey şu. Devleti yöneten iktidar bir siyasi tercihte bulunuyor. Bu iktidarın siyasi tercihi mesela vergi cennetleri listesini yayınlamamak.
Evet.
Oysa ki bir kararnameyle yayınlarsınız.
Tamam.
Bir kara para düzeni içerisinde vergi cennetlerine sokan paraları vergisini ödeyerek Türkiye'de tutarsınız.
Evet.
O vergiyle de harcama yaparsınız.
Bu ülkede market çetesi mi
Tabii market çetesi, ya Türkiye'de hepimiz kucaklaşmış şeyler değiliz ki. Yani hep aynı yere dönüyor ama artık Türkiye'de insan kaynakları var. Türkiye'nin finansal kaynağı da var. Bu kaynakların nasıl kullanılacağına dair halktan yana olan halkçılık ve devletçilik anlayışını doğru yerleştirilmiş bir siyasi
Gezegenin yarısını yok ettim.
Türkiye ekonomisinin ve toplumun
Neyse, bir tane sana, bir tane sana. İyileştirin bakayım kendi gezegeninizi.
Kader değil. Yaşadığımız her şey Siyaset tercihlerini de şekilleniyor. Peki hocam. Ve bu çok özür dilerim. Yani şirketlerin kararlarını belirleyen de bu kurallar. Şimdi tekstile bakıyorsunuz mesela. Türkiye için önemli bir sektördür. Mısır'a kaçıyor şu anda tekstil üreticilerimiz. Niye? Çünkü burada yapacakları elde edeceği geliri karşılayabileceği bir yapı yok elinin altında. Ve ihtiyaç
Evet, sanırım burada. Nurupsi kupsi. Yanlışlıkla dondurdum gibi.
Aynen öyle. Yani bütün bunlar yine dönüyorum.
Hı.
Yani siz teşvik verirken devlet olarak bir tercih kullanıyorsunuz.
Tamam. Hafif şeylerle başladık. Şimdi güzel şeylerle başlayalım.
Teşvik edeceğim. Yoksa
Bu çok kötü olacak sana. Dikecek. Şimdi şöyle hop. Tam görüyorum komutanım. Tamam.
Bu iktidarın tercihleri yaptıkları darbe nedeniyle
Hmm.
Bu nedenle demokrasiden geliyor. Çünkü demokrasi Bunu çok önemliydi sizin hatırlatmanız.
Space Mine mi?
Demokrasi ben istersem seçerim diyen halkın
Neyse şuraya yollayayım.
O iradenin bugün kısa dönemini genel başkanla var hapishanede. Ya ben dün işte Cumhurbaşkanı adayımız ve diğer arkadaşlarımızla girdiğimde ben inanın onlarca insana selam veriyorum.
Topsi. Ya aslında yok etmiş olabilirim.
Tayfun Kahraman'ı görüyorsunuz. Osman Kavala orada, Can Atalay orada, Ekrem İmamoğlu orada, Beylikdüzü Belediye Başkanı Murat Çalık
Tamam, Poppy'nin en güvenli yeri yapacağım.
Halkın iradesi orada işte.
Ne hissettiniz?
Şimdi şöyle bir şey, yani en gerçek haliyle söyleyeyim. İki duygu çok yoğun yaşanıyor. Bence hepimiz böyleyiz. Bir yanım çok öfkeli. Yani Türkiye'nin hak etmediği bir şey yaşatıyor bu iktidar. Bir yanım da çok güçlü ve çok umutlu hissediyor. Çünkü halk kendi iradesine yapılmış olan darbeye birilerinin sahip çıkmasını
Tamam, onu yenmiş olabilirsiniz.
iradeye sahip çıkıyor.
Beni yenebilecek misiniz?
Biz de zaten halkın siyaset yapan bir parti olarak
Hı? Yenebilecek misiniz?
bunlardan biri İkisi birlikte olunca Türkiye iktidarının değişeceğinin ümidi bir gerçeğe doğru yaklaşıyor. Dolayısıyla iki duygum da çok yoğun, çok öfkeliyim.
Aa.
Çocuk.
He.
Bu insanlar topluma hizmet etmek için seçilmiş olan insanlar ve hizmet ettikleri için defalarca seçilmiş olan insanlar.
Ne?
Üç kere yarış Sadece İBB yarışlarında. Daha öncesinde
Gezegenin yarısını yok ettim sanırım. <laughs>
Yani yıllardır halkın daha büyük bir
Planet Killer mı? <laughs> Bak. Gezegen öldürücü. Aynen aynen.
hizmetinden memnun olduğu için seçiyorsun. Kamu hizmeti
Sen de bunun tam gücünü görmedin. Gönder gitsin ustam. Ben bunlardan birkaç tane göndermeliyim.
Ya orada şeker var. Onları niye kullanmıyor?
Şimdi
Bu şekeri de al oraya götür.
Alırken kısa kısa yanıtlar da rica edeceğim.
Tam orduca gönderiyorum. Ordumu
Aynı
Onun yerine geçiyor.
Korktum lan.
Gerçek kılar mı? Kasım 2027'de erken seçim istiyoruz derse iktidar, Cumhuriyet Halk Partisi gider mi yoksa zamanı mı kalmış?
Alo. Sağ olasın.
Senin aman sen mi dedin?
Erken seçim yarın. Yani Türkiye'nin ihtiyacı
Oo. Sen de misin?
Geleceğim de dün akşam konuştuk ya seninle.
Tatil
Pazara gireceğim dedin. Konuşmadın mı kimseyle?
Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin dile şey toplum adına çok açık.
E tamam. Buldun mu mekan numarası?
Nereden görüyoruz?
Örneği kim kırdı?
Buldun mu numara?
Şu anda Maltepe alanından görüyoruz. Yozgat'tan görüyoruz. İşte
Yozgat'ta toplasanız mı?
Toplanmış
İyi, o işi hallet, gelirim ben, tamam.
Ben Bekir Bozdağ'a sordum da.
Tamam. Ben şimdi daha dün ayrıldım iş yerinden.
Yani
Dün ayrıldım iş yerinden. Biraz evde dinlendim ondan sonra.
Belki Yozgatlılar yazmak isterlerse bize ulaşabilirler.
Sensin manyak.
Tamam, Araşırız. Çocuklar var yanında, kapat hadi kapat.
Genel sekreteri ve bütün bu şeyler onun imzasından geçiyor işte.
Aa, sensin manyak.
Yozgatlı ile isteyen başka illerden belki vardır.
<laughs> Kendini
Yani bu Türkiye meselesi, bu bir Yozgat meselesi değil ki. Ama Yozgat'ın meydanında toplanmış olanlar bence
Tamam, öyle artık.
O meydana gelirken
Sakın yani
bir şey
bir insan yaşmış. Nerede o bir insan?
hani gözü
Nerede?
Yarın Mersin.
Mersin.
Konya planlanıyor.
Konya planlanıyor.
Kur vuran, çalga vuran devlet yönetilmez.
Kur vuran, çalga vuran devlet yönetilmez.
Bu slogan ne dersiniz? Bir çiftçi ki Özgür Özel organik bir slogandır diyor.
Gerçekten yani işte bence zaten organikliğin erken seçime geleceğinin işareti. Niye? Diyor ki ben devlet nasıl yönetilir görüyorum.
Kalp kalp kalp. Başını yükle.
Çiftçinin kendisi Abdullah amca söylüyor. Yozgat'tan söylüyor.
Tam kapatıyorum.
Siyasi partinin genel
Tamam hadi ek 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 ekle.
Kendisinin ağırlığı zaten o söylediği için var.
Ben söylediğim için değil. Şimdi çok açık bir gerçekliği yaşıyor vatandaş.
Peki ben gelirsem ne olacak?
Ne diyorum? 18 Mart gecesinde
Yapabileceğiniz?
diploma hırsızından şunu öğreniyor.
Ne oldu, sen de mi yapabileceğini düşündün?
31 yıl önce aldığı diploma
Bana hiçbir şey olmaz.
50 yılda
<laughs>
hepimizin diploması yok sayılabilir. Kim isterse bir kişi karar verir, savcısına
Tamam gel. İçine gir şöyle.
Samandağ'da olduğu gibi.
Samandağ'da olduğu gibi. Şimdi bu birkaç açıdan 86 milyonun 86 milyonu içinde elindeki devlet tarafından verilmiş hiçbir belgeyle artık
Hem sizin kalbiniz.
Soyulmuş değil, hukuk ve adaletle derken kastedilenin ne olduğunu hatırlayalım diye söylüyorum.
Tamam.
Diploman bir gecede bir kişi seni istemiyor diye, senle siyasi yarışa girmekten korkuyor diye iptal edilebiliyorsa
Sıkın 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 sık sık.
TTK'si olan,
Sık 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 şöyle. Bolca pirinç geliyor. Tuzu bol, saçı bol.
hukuki temelde
Oh, şuraya da şöyle 10.000 tane yumruk yumruk. Oh.
geliyor,
Şöyle yukarısından şöyle birkaç tane yumruk atın siz.
hukuk da yok, şalgam da yok. Yokluk da yok, adalet de yok.
Ama benim ne varsa ondan ekleyeceğim, ekleyeceğim, ekleyeceğim Allah. Ne buluyorsam ekliyorum. Aa, etraf baya karıştı. Aa, oha oha oha. Aa.
Aile yolunda
Hop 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 hop. Allah fena. Gitti gezegen. Tamam. Hadi gelin ustalar. Dehin şunun bedenini. Ben de yapayım biraz. Al seni gidi gezegen. Ben sonsuzluğumu unuttun mu? Tamam hadi.
Yani çiçekler
Şöyle sık sık ekle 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 ekle.
O
Kırmızı daha da sosları vereceğim sürekli.
Dolayısıyla
Bu minik.
aile kendini içinde hissettiğiniz şey ve güvende hissettiğiniz yer. Şüphesiz, değil mi? Ama bir toplumsal huzurdur. Dolayısıyla kendinizi en güvende hissedeceğiniz, bunun en küçük unsuru cesaret unsuru aile yapısı. Kesinlikle toplumsal adalet ve
Tamam, düzelttik ya gezegeni. Bu neymiş? Orbita. Aha. İş patlamadı.
neye karışacağını, neye karışmayacağını bilmek önemlidir. Yani Buna bir mesele kurmayı, siyaset yapmayalım diye pazarlayanlar ve en çok da siyasete yapıyorlar kadın üzerinden. Kadının doktor üzerinden, seçeceği Cumhurbaşkanı adayı üzerinden, seçmiş olduğu belediye başkanları üzerinden, depremden onu koruyacak olan uzmanlar üzerinden.
Eyvah. Böyle bir şey yaptı.
Ben buradan sevgili kadın arkadaşlarımıza hepinizi öpüyorum, biliyorum inşallah.
Evet, söylesin.
Gönülden sevgilerimi, saygılarımı bir kez daha iletiyorum. Onların fark yapacakları mücadele için hepinize çok saygı duyacağım.
Tamam şöyle. Senin yemene de izin veriyorum.
Partisi'nin Genel Sekreteri Sayın Karagök'le Çalar Saat'teydi. Nefes Gazetesi Ankara Temsilcisi Deniz Zeybek'le birlikte bugün Cuma buluşmasını haliyle bu şekilde gerçekleştirdik.
Hop. Bir tane şuraya, bir tane buraya.
Teşekkür ederim.
Alın ustalarım.
Now ekranlarında Now Haber Genel Yayın Yönetmeni Doğan Can Çetindereoğlu'nun orta sayfa var. Türkiye'nin gündemine, deprem gündemine ve az önce konuştuğumuz gündemi daha da detaylandırarak onlar da akşam saatlerinde anlatacaklar, aktaracaklar. Şimdiden hatırlatmasını yapmış olayım. Efendim size tekrar teşekkürler. Şimdi hızlı bir şekilde molaya gidiyoruz.
Bugünden itibaren benim butler'ım olacaksın.
Butler ne demek efendim?
Özel uçağım olacaksın benim. Senden istediğim her şeyi eksiksiz yerine
Bir tane sana göstereyim.
Neyi?
Sana demiyorum orayı.
Kahvaltım her sabah 7.30'da hazır olacak. Portakal suyunun el sıkımı olması şart. Biraz suyu suyu her gün biraz kabartılması gerekecek. Osma masam benim için çok önemli. Üzerindeki en ufak bir evrağın bir milim kıpırdamaması gerek. Nilüfer. Nilüfer. Şartlarımı kabul ediyor musun?
Siz ne isterseniz hizmetinizdeyim efendim.
Ben 4-5 tane yapmıştım. Bunlar çoğaldı.
Kendimle ilgili çok önemli bir şey sana söylemem lazım.
Hepinizi yok etmem lazım.
Beni insanlardan çok
Üzgünüm. Üzgünüm. Uzalmıyorsunuz mu ya? Hayır. Bu sefer gideceğim. Çünkü dönüyor. Şimdi.
Meğer milyonlardan biriymiş. Farklısın tabii. Nasıl?
Oh. Uzun zamandır videoda mıydım ya? Unutmuşum.
Sen yokken
Of, şimdi deneyelim bakalım bir. Çalışır çalışmazsa. Ne bileyim ben.
tamamen size özel. Hemen keşfedin.
29 20.
Fena değil. Gecelik 4200 TL. Nasıl? Nereye bakacağını bildiğinde kolay. Trivago yüzlerce siteden otel fiyatlarını karşılaştırır, %50'ye kadar tasarruf etmenizi sağlar.
Tamam. Şimdi. Uzun zamandır video doydum, ben bile unutmuşum ya. Nasıl bakılsa.
Ben şimdi.
Tamam, neyse hadi hızlı olalım. Az. Dom bir dom bir daha. <laughs> Oh. Tamam. En azından canlı da değilim. Onu şükredelim. Bence artık kapatayım videoyu.